dört yıldır bu piyasanın ekmeğini yiyen herkes bu piyasanın bir anda düşmanı oldu. Bu piyasayı kötülüyor. Bu ki piyasadaki yatırımcılara korku pompalıyor. Bu piyasadaki insanları piyasadan adeta kaçırıyor. dört yıldır sabretmiş olan insanlar artık yavaş yavaş piyasayı terk etmeye başladı. Bunun en temel sebebi ayı piyasasına girildiği düşünülüyor. Altcoin'lerin sıfırlanacağı düşünülüyor. Bu piyasanın en az üç yıl daha yükselmeyeceği düşüncesinden kaynaklı popüler yorum yapacağız diye işte son dönemlerdeki manipülasyonları fırsat bilip insanları bu piyasaya karşı daha da ürkütüyorlar, daha da korkutuyorlar arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman için unutmayın. yirmi x yapmış, elli x yapmış herhangi bir altcoin'de beklemiyoruz. elli x yapmış herhangi bir altcoin yükselecek demiyoruz. dört yıldır bu karamsar tablodan, dört yıldır baskılanan altcoin döneminden sonra bir rahatlama dönemi geleceğini savunuyoruz. Alt sezonun geleceğini savunuyoruz ki tüm eleştirilere rağmen, her türlü negatif haber akışına rağmen, yani bu gelmek zorunda. Neden bu şekilde olduğunu da sizlere grafikler üzerinde göstereceğim. Videonun başında, en başında şunu söylemek istiyorum. Bana göre ayı piyasasına girmedik. Ayı piyasasının başlayacağını düşünmüyorum. Tam aksine bakın iki bin yirmi altı bizim yılımız olabilir. Bunu unutmayın. Neden böyle düşündüğümü de birazdan çok net bir şekilde sizlere aktaracağım arkadaşlar. Yani bu piyasayı sahipsiz buldular. Tabii ki ne olacak? Burada bir ton manipülasyonlar dönüyor. Bir ton iğrenç olaylar dönüyor. Bunu fırsat bilenler her gün hani Bitcoin'de on altı bin dolar seviyelerindeyken nasıl on bine düşeceğiz, düşecek dedilerse, Bitcoin'deki yükselişi nasıl kaçırdılarsa şimdiki geri çekilmeleri de fırsat biliyorlar. Bunun intikamını almaya çalışıyorlar. İnsanları hem bize karşı kışkırtıyorlar hem de pozitif düşünen herkese karşı kışkırtıyorlar arkadaşlar. Biz burada bu zor günlerde bütün yatırımcıların elimden geldiğince yanında olmaya çalışıyorum. Çalışacağım da sizlere bu bataklıktan nasıl çıkabileceğimiz hakkında e, kritik bilgiler e, vereceğim arkadaşlar. Bu futçulara inat, bu korku pompalayanlara inat da lütfen bu videoyu beğenin. Yorum atın, daha fazla kişiye ulaşalım. Bakın bu özel bir video. Lütfen diğer videolara da bunu yapmıyorsanız da bu video için lütfen bunu yapın, sizden rica ediyorum. Her geçen gün korku pompalayanların, futçuların ve bunların yandaşlarının sayısı artıyor. Tabii ki bu bizim için oldukça pozitif bir veri. Çünkü herkes para kazanamayacak tabii ki bu piyasada arkadaşlar. Bu piyasada e, çoğunluğun tersinde olabilenler para kazanacak.
Maalesef çok ciddi bir manipülasyon durumu söz konusu. Ee, ve bu, bu süreçten de nasıl on altı bin dolar seviyelerindeyken çıktıysak bu süreçten de çıkacağız. Ama öyle ama böyle çıkacağız, bunu başaracağız arkadaşlar. Şimdi hazırsanız analize e, başlıyorum. Şimdi öncelikle e, üst tarafta Total üç rasyosunu, alt tarafta Bitcoin e, grafiğini e, görmektesiniz. Yani şimdi bir önceki alt sezonun başlamış olduğu iki bin on yedi yılına girdiğimiz zaman Total üç rasyosunu bakın dipten yeni kalkışmaya başlarken aslında Bitcoin'in bir tık daha önden fiyatladığını görmekteyiz. Sonrasındaki Bitcoin'de final tepe ataklar, atak e, hareketleri içerisinde girdiği noktada şiddetlenerek devam eden bir alt sezon durumu e, söz konusu e, oluyor arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında yine aynı şekilde bakın Bitcoin tarafı zirve noktası, yani tepe noktasına oldukça yakın bir lokasyon seviyesindeyken e, burada dip bölgede olan altcoin e, rasyosu ondan sonra yükselişine başlıyor. Yani en dipten başlamıyor Bitcoin ile beraber yükselişine. Bitcoin tarafında e, bir önceki sev-, yani zirve noktasına, tepe bölgesine oldukça yakın bir lo-, lokasyon noktasındayken başlıyor. Şimdi Bitcoin tarafı, yani Bitcoin diyorlar ki işte elli bine düşecek, yirmi bine düşecek, on bine düşecek, otuz bine düşecek diyorlar. Yani ben bunlara şahsen katılmıyorum. Bitcoin'in sert bir şekilde dibini bulup ondan sonra yoluna devam edeceğini ve bu sefer de altcoin sezonunun direkt olarak, bakın direkt olarak başlayacağını düşünüyorum. Yani burada bizi alt sezon teğet geçmeyecek. Yani burada teğet geçip biz e, bu, bu sezonun bu şekilde tamamlanacağını düşünmüyorum. iki bin on yedi varimsi bir silkeleme ile e, karşı karşıyayız arkadaşlar Bitcoin tarafında da. E, bakın alt sezonun startının verildiği, bakın burası çok kritik. Bakın burayı dikkatli bir şekilde bakın. Bu, bakın yani burada alt sezon öncesindeki altcoin sezon iki bin on yedi yılında başlamadan önce Bitcoin'de bin iki yüz seksen sekiz dolar seviyesinden dokuz yüz dolara sert bir düşüş yaşanıyor. Ondan sonra agresif bir toparlanma ile beraber alt sezon başlıyor. Bunun en büyük sebebi Bitcoin'den çıkan para, yani bir şekilde paranın Bitcoin'den çıkması gerekiyor. Bu düşüş esnasında çıkıyor. Ardından para çoğunlukla altcoin'lere kayıyor. Yani burada bu düşüşün en büyük sebeplerinden en önemlisi dediğim gibi bu düşüşü gerçekleştirip parayı altcoin'lere kaydırmak için bu düşüşü gerçekleştirip bugünümüzdeki düşüşün de bu şekilde olacağını düşünüyorum. Bakın yani normalde bu kadar net konuşmam ama maalesef bu korku pompalayanlar bizden daha net konuşuyorlar. Bizden daha agresif yorum yapıyorlar. Yani e, bize yok işte hayal veya işte e, hayalden ziyade işte, e, işte Sürekli olarak yükseleceğiz algısı yaratmaya çalışıyorlar. Aslında alakası bile yok. Biz burada yaşanması gereken döngülerden bahsediyoruz. O yüzden yani buradan ben Bitcoin tarafında agresif bir toparlanma, paranın altcoin'lere, bakın en kritik nokta bu. Paranın altcoin'lere kayacağını düşünüyorum. Şu an zaten altcoin'ler Bitcoin dominansı ve Ethereum'a karşı, Ethereum dominansına karşı düşü, güçlü duruyorlar. Bunu üst taraftaki grafikten anlayabiliyoruz arkadaşlar. Altcoin dominansında güzel bir toparlanma durumu söz konusu. Bitcoin dominansı Bitcoin'in altcoin'lere karşı oranını da alt tarafta şu şekilde bak baktığımızda arkadaşlar, yani bir artık buradaki yapının kırıldığını, aşağı doğru sert bir şekilde bir geri çekilme e, bekliyoruz. Bu geri çekilme yaşanırken de altcoin dominansını yukarı doğru bir atak şahsen bekliyorum. Yani burada öldük, bittik, yok olacağız. Bir daha yükselmeyecek. Bitcoin'in tepeyi bulduğumuzu düşünmüyorum. iki bin yirmi buradaki formasyonel yapısı, iki bin yirmi beşteki birinci çeyrekteki formasyonel yapı ve dördüncü çeyrekteki iki bin yirmi, yani günümüzde grafik e, formasyonel yapıları birebir aslında benzer. Yani o dönemlerde nasıl bunu başardıysak yine başaracağız. Yani Bitcoin tarafında yeni bir A T H e, bekliyorum arkadaşlar. Kendi düşüncem e, bu şekildedir. Katılırsınız, katılmazsınız, o tamamen size kalmış bir e, durum. Yani burada sürekli öldük, sürekli bittik, işte bu piyasa ölecek, bitecek diye propaganda yapmanın hiçbir anlamı yok. İnsanları piyasadan çıkartıyorlar. İnsanlar dört yıldır beklemiş olduğu piyasada şöyle bir ortamda, şöyle bir karanlık dönemde satış yapıp piyasayı terk ediyor. Neden? İşte bu duygusal yorum yapanlar yüzünden. Peki market o kadar emin konuşuyorlar ki market buradan yüz elli bin dolara gidemez mi? Altcoin'lerle buradan beş x, on x yapamaz mı? Hiç tarihinde böyle hareketler olmadı mı bu altcoin'lerin? Yani major altcoin'ler, tabii kaliteli altcoin'lerden buradan bahsediyoruz. Yok ama neden? İnsanlar sonuçta bir çıkmaza düşmüş. Bu çıkmaz ortamından insanlara sürekli olarak korku, sürekli olarak duygusal yorumlar. Yani geçmişte bunlar çok yaşandı. Yine yaşanacağını düşünüyorum. Buradan bunu söylemek istiyorum. Şu an zor durumda kalmış çok fazla takipçimiz var. Çok fazla insan var, kripto piyasasına girmiş olan insan sayısı çok yüksek. Onları yalnız bırakmak istemiyorum. Biraz da teknik analizin yanında sizlerle beraber ne yapmış olduk? Sohbet de ediyoruz arkadaşlar. Lütfen e, bu videoyu beğenmesini ihmal etmeyin. Şimdi tabii ki şunu da eklemek istiyorum. Bitcoin yani düştükçe sürekli olarak long açmanın bir mantıklı bir tarafı yok. Buna şahsen katılmıyorum. Ee, yani düştükçe long açalım tarafında değilim. E, Bitcoin tarafında doksan sekiz bin iki yüz otuz iki seviyesinin üzerine atmamızla beraber bir tık daha bir rahatlama ihtimalimiz yüksek. Şimdi yüz bin dolar seviyesinin aşağı kırılması birçok yatırımcıda bir korku havasını beraberinde getirdi. Ama ben bunu çok büyük bir sorun olarak görmüyorum. Yani fake bir kırılım olabilir, bir ayı tuzağı olabilir. Tekrar yüz bin dolar seviyesinin üzerine ben şahsen atacağını e, düşünüyorum ve bir toparlanma bekliyorum. Bakın şu bölgeleri de E, yüz sekiz bin dolar seviyelerinden yetmiş beş bin dolar seviyesine düşüş yaşamış olduğumuz evrede de günlükte iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkmıştı. Ve burada dibini gerçekleşip agresif bir dönüş görmüştük. Bakın Bitcoin'de ki bu trendde sürekli olarak düşüşlerden sonra agresif dönüşler görüyoruz. Ne zaman korkarım? İşte bu düşüşten sonra agresif bir dönüş göremezsek o zaman korkarım. Şimdi insanlara sürekli olarak haftalıkta, e, E M A ellinin kırıldığını gösteriyorlar. Evet, kırıldı mı? Kırıldı. Yani bu bizim için büyük bir problem ve teknik olarak büyük bir problem ama bu daha henüz daha bulut desteğimiz var. Yani bu tuzak bir kurulum, e, kırılım olabilir arkadaşlar ki bu düşüşlerde altcoin'lerde sağlam durdu. Yani çünkü düşecek bir yeri kalmadı artık. E, ben toparlanma bekliyorum. Benim kendi şahsi düşüncem budur. Bakın aylıkta sat sinyali gelmesine rağmen bunu söylüyorum. Eğer alt sezon yaşansaydı bu şekilde kesinlikle yorum yapmazdım. Yani sadece teknik odaklı değil, tüm piyasa metriklerini birleştirdiğim zaman bu piyasanın alt sezon yaşanmadan ayıya gireceğini düşünmüyorum. O yüzden de yani, e, bu dönemdeki, e, kritik yorumlarımdan bir tanesini gerçekleştiriyorum. E, burada da, e, ne demiştik? beş seksen beş demiştik U S T dominansında. beş seksen beş kadar bir hareketlilik geldi. O noktanın üzerinde kalıcı olacak mı olmayacak mı, bu bizim için çok önemli. Yani şu an Bitcoin grafiğine bakmaktansa U S T dominansına bakmak da bizim için çok önemli. Bakın beş seksen beş hayati nokta bu. Çünkü beş seksen beş üzerinde atması durumunda ne olacak? iki yüz günlük hareketli ortalaması üzerine atmış olacak. Bu bizim için ciddi bir, e, problem haline gelmiş olacak. Burada üçüncü histogram barını da alırız. Böyle bir durum olursa, e, bizim için felaket senaryosu olur. Ama ben bir sonraki ay açılışıyla beraber yani burada yeşil mumu yutulacağını düşünüyorum. Bir sonraki bar açılışını U S T dominansında. Ethereum tarafına geçtiğim zaman Ethereum tarafı son düşüşlerden bir tık daha güçlü durdu. Burada bir W formasyona yatabilir. Yani bir toparlanma görebiliriz. Tabii ki rahatlayabilmek açısından en azından üç bin dört yüz seviyesinin üzerine atması gerekiyor. Ethereum tarafının üç bin dört yüz yetmiş dördün üzerine kalıcı olamaması, üç bin üç yüz kırk altıyı da aşağı doğru kır-, sert bir şekilde kırması sonucunda bir önceki fitil atmış olduğu lokasyon noktasına kadar bir gevşeme, e, gördük arkadaşlar. Tabii ki burada kritik noktamız üç bin dolar seviyeleri, e, Ethereum tarafında. Eğer kırılırsa iki bin dört yüz altı seviyeleri konuşulacak. O da, e, çok kritik bir bölge olacak. Yani bu da düşüş anlamında bizlere yüzde yirmi beşlik agresif bir düşüşe denk getiriyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Kritik bir süreçten geçiyoruz. Haber akışları da ekstra önem kazanacak. Mutlaka bir taraftan haberleri de yakın bir takip içerisinde gerçekleştirmemiz, e, gerekiyor. Yani haftalık görüntüsüne baktığımızda evet çok olağanüstü iyi görüntüler yok ama bunun bir manipülasyon olduğunu düşünüyorum ve piyasanın döneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani alt sezon yaşamadan bu işin biteceğini düşünmüyorum.
Yani bunu söylemek istiyorum. E, toparlanacağız. Evet. Yani inanılmaz bir süreç yaşadık. Kimsede sabır kalmadı. Herkes bu iğreniyor ama yapabilecek de bir durumumuz yok. Yani e, bu şekilde bu piyasadan çıkacağız. Bu piyasanın bataklığından e, çıkacağız arkadaşlar. Bunun sayısı da maalesef çok az olacak. Çok az bir insan bunu başarabilmiş olacak. E, çünkü artık kimsenin dayanacak gücü e, kalmadı. Binance T R teknoloji alanında Kadın e, Akademisi kadınlar için finansal okuryazarlık girişimlerinde başarı kategorisinde Altın Site ödülünü e, kazandı. Ödül on Kasım'da New York'ta düzenlenen gala gecesinde takdim edildi. E, burada VTEX kurucusu da Zehra e, Öney kadınların teknoloji çağında yalnız, yalnızca kullanıcı değil aynı zamanda üreten ve liderlik eden bireyler olması gerektiğini e, vurguladı arkadaşlar. sekiz Mart iki bin yirmi üçte hayata geçen proje özellikle Şubat iki bin yirmi üç depremlerinin ardından afet bölgesindeki genç kadınların teknoloji ve finans alanlarında güçlendirmesini hedefledi. Program Web üç, blok zincir, yapay zeka, siber güvenlik ve finansal okuryazarlık gibi geleceğin teknolojilerine odaklanan kapsamlı eğitimler sunmakta. Eğitimler hem çevrimiçi hem yüz yüze formatlarda gerçekleşiyor. Binance T R Genel Müdürü Mücahit Dönmez ödülün Türkiye'de kadınların finansal e, okuryazarlığını arttırma ve onlara geleceği teknolojisi, geleceğin teknolojileri güçlendirme kararlılığının önemli bir gösterge olduğunu e, belirtti. Akademi bugüne kadar elli dört farklı ilden e, bin yedi yüzden fazla kadına ulaştı arkadaşlar. Katılımcıların yüzde yetmiş sekizi yirmi ile yirmi dokuz yaş arasında, yüzde yetmiş yedisi daha önce iş gücünde yer almamış kadınlardan oluşuyor. Projenin hedefi ise iki bin yirmi beş sonuna kadar iki bin yirmi beş kadına beş yılda toplam beş bin kadına doğrudan ulaşabilmek arkadaşlar. Binance T R işte bu alanda da oldukça önemli atılımlar gerçekleştirmiş. Yani bu mutlaka beni takip eden birçok kadın takipçim de söz konusu. Siz de Binance T R'nin Teknoloji Kadın Akademisi'ne katılabilirsiniz. Araştırmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Yani kadınlar üzerine de bu şekilde durmaları gerçekten Binance T R'nin sadece tek bir alanı yoğunlaşmadığını, birçok alanda da faaliyet gösterdiğini ve belli bir misyon içerisinde hareket ettiğini de gösteriyor. Eğer hala Binance T R'de hesabınız yoksa yorumlar ve açıklama kısmına bırakmış olduğum linke tıklayıp oradan hesabınızı oluşturabilirsiniz. Bu adımlar için de Binance T R ailesine teşekkürlerimi buradan iletmek istiyorum. Total üç tarafına geçelim. Total üç tarafında da yani e, bizi resmen psikolojik olarak çok büyük sıkıntıya e, soktular arkadaşlar. Ama bu tablodan çıkacağız. Yani bu durumdan çıkacağız. Kendi düşüncem budur. Şu an tamamen bir ayı tuzağı kurduklarını düşünüyorum. Bu şekilde bir görüntü durumu söz konusu ve bu görüntü içerisinden de piyasanın e, toparlayarak çıkacağını düşünen taraftayım. Yani şu an önümüzdeki süreç çok Kritik olacak. Yani bir tarafta öleceğiz diyenler, diğer tarafta bu piyasa ölmedi, bu piyasa tekrar küllerinden doğacak diyenler ve bu diyenlerin sayısı, bizim tarafta olanların sayısı çok düşük. Yani teknik analizde baktığımız zaman evet kötü bir görüntü durumu söz konusu ama artık bu işin teknik analizden çıktığını düşünüyorum. E, tamamen psikolojik analize doğru ilerleyeceğimizi, psikolojiye göre hareket edeceğini e, düşünüyorum. Ve burada emin olun birçok short açanla tüm kazandığı bakiyeleri de bırakacak. Bakın bu dediğimi de unutmayın. O shortçular çok şımardı. Onları da bu piyasa tokatlamasını yeri geldiği zaman bilecek. Ee, bunu da buradan belirtmek istiyorum. Altcoin dominansı da toparlıyor. Bu arada bunu söyleyeyim. Altcoin dominansında benim için en önemli sinyal aylıkta al gelmesidir. Bunu da yıllardır takip ediyorum. Buradaki sinyali yakaladıktan sonra zaten yarılarımızı sarmış olacağız. Yani karamsarlığa, ümitsizliğe kapılmayın diyorum. Son sözlerim budur. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.